Motokulüp Türkiye ailesi olarak ve federasyon olarak federasyonumuzun değerli başkanı Sayın Murat Tomris ve federasyonumuzun diğer üyeler tarafından bu konu yakinen takip edilmektedir. Adliye süreci Antalya'da bulunan bize destek veren bütün motosiklet sürücüleri, iki tekere gönül vermiş, sevdalanmış bütün arkadaşlarımız bu konuyu yakından takip edip bu işin peşini bırakmayacağız. Adalet bugün bize, yarın size lazım. Herkesin desteği için buraya gelenlere canı gönülden teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun, var olun. İlçesi Odabaşı mevkiinde bulunan bir drag pistinde meydana gelen elin bir trafik kazasında motosiklet sürücülerinden Osman Özgen hayatını kaybetmiş. Bir diğer sürücü Mustafa Aksoy ise ağır bir şekilde yaralanmıştır. Öncelikle ailesi yanımızda, annesi, babası, amcası ve yeğenleri, kendilerine ben başsağlığı diliyorum federasyon adına. Bu kazayla ilgili yapılan ilk incelemede kazanın yaşandığı pist alanında ciddi yapısal ve idari eksiklikler olduğu tespit edilmiştir. Pist girişinin normalde kapalı olması gerekirken motosiklet ve küçük araçların geçebileceği şekilde açık bırakıldığı görülmüştür. Pistin kaza sonrasında belediye ekiplerinin kaza alanını hızlı bir şekilde kapatmış, trafiğe kapatmış, gerekli önlemleri almaya gayret etmiştir. Bu da belediyenin daha önceden bu şekilde bir önlem almadığının göstergesidir. Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı.